Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım Bulduğum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikiyi nasıl online bir şekilde oynayabilirsiniz, sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Yani kısacası bu videomuzda Truckers M P'yi nasıl indirebiliriz, nasıl kurabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz gelin hemen başlayalım. İlk öncelikle tarayıcımızı açıp Google'a girelim arkadaşlar. Google'a girdikten sonra arama kısmına Truckers M P yazıyorum ve Enter'a basıyorum arkadaşlar. En başta gördüğünüz üzere bir site çıkıyor. Burada reklamlar çıkarsa tıklamayın. truckers m p nokta com. Bu siteye giriyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra yapmam gereken, burada büyük ihtimal hesabıma girmemi isteyecek. Buradan Download Now'a basıyorum. Sonrasında diyor ki indirmek için giriş yapmanız zorunludur gibisinden, buna basıyorum. Bu kısımdan sonra beni giriş sayfasına atıyor. Eğer hesabınız yoksa arkadaşlar Are you new here diyor. Buradan click here deyip buradan Steam'inizle giriş yapabilirsiniz. Hemen Steam'imizle buradan giriş yapalım. Ya da benim hesabım olduğu için ben direkt login diyeceğim. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptıktan sonra yapmamız gereken üst kısımdan download'a basıp sonrasında alt kısımdan download now'a basmak. Bu kısımda direkt indirme işlemi başlayacak arkadaşlar. Şimdi burada, eee, reklamlar olduğu için siteyi kapattım. İndirme işlemimiz gördüğünüz üzere başladı arkadaşlar. Şimdi bunun inmesini bekliyoruz. İnme tamamlandıktan sonra dosyamızı açacağız ve kurulum aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere beş, dört, üç, iki, bir ve indirme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bu indirilen dosyaya exe dosyasını açıyorum arkadaşlar. İki kere tıkladım. Sonrasında benden yönetici izni isteyebilir. Yönetici iznimi de verelim. Yönetici izni istemedi. Şimdi arkadaşlar bu ekran açıldıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bu eskiden Truckers M P'nin, e, teması bu şekilde değildi. Uygulamanın teması farklı bir şekildeydi. Şimdi güncellediler. Daha güzel oldu gördüğünüz üzere. Buradan arkadaşlar güncellemeleri indire basıyoruz. Bastıktan sonra burada dosyalarımız doğrulanıyor ve güncelleniyor. Bu işlemler tamamlandıktan sonra da, e, oyuna, e, multiplayer olarak girebileceğiz. Fakat tabi girdikten sonra da birkaç aşama var. Bunları da sizlere göstereceğim. Burada bakalım ayarlarda ne gibi ayarlar var. Önemli bir şey var mı? Burada zaten öte, otom-, otomatik olarak Steam'den indirdiğimiz için burayı çekmiş. Oyun dizini buradan çekmiş. E, fakat sizin oyun diziniz farklı bir klasörde ise ayarlar kısmından buradan, e, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım başka bir şey yok gibi. Buradan zaten otomatik olarak Türkçe seçilmiş şu anda.
Neyse. Evet, şimdi dosyalarımız güncellendi ve şu anda doğrulanıyor arkadaşlar. Bütün dosyalar doğrulandıktan sonra ayrıyetten sanırım American Truck Simulator oynayanlarınız varsa buradan bu oyunu da seçip, e, güncellemelerini indirip onda da online oynayabilirsiniz diye biliyorum. Biz şu anda Euro Truck Simulator iki için yapıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere dosyalarımız da doğrulandı ve güncel yazdı ve oyna butonumuz açıldı. Buradan oyna butonuna basıyorum arkadaşlar. Oyunumuz şu anda otomatik olarak açılıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldığında veya oyunumuz açılırken E S C tuşuna, e, oyun hızlı açılsın diye basmayın arkadaşlar. Bir kere basabilirsiniz ilk başta açıldığında logo dönüşü yaparken E S C tuşuna bir kere basabilirsiniz ama defalarca basmayın. Bir anda bu ekran kapanabilir ve e, oyunu kapatıp tekrar açmanız gerekebilir multiplayer oynamak için. Şimdi arkadaşlar bu ekran geldikten sonra truckers m p nokta com'a kayıt olmuştuk. E, Steam'inizle kayıt olmuştunuz. Eğer şifrenizi bilmiyorsanız buradaki click here'dan ya da sitedeki, e, forgot your password kısmının altında click here'dan şifrenizi yenileyebilirsiniz. Hesap e-postanız ve şifrenizle buradan login yapacaksınız arkadaşlar. Zaten, e, remember me dedikten sonra sizin e-mailiniz ve şifreniz buraya kayıt olur. Bir daha da bunları girmenize gerek kalmaz arkadaşlar. Buradan, e, sonrasında login diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güncel şifremi girdim. Login'e bastım ve karşıma sunucular geldi arkadaşlar. Buradaki sunucular ne anlama geliyor? Şimdi bakın, e, önceden, e, burada bir sunucu vardı mesela. Arabalara izin verilmezdi. Öyle bir sunucu şu anda yok. Kaldırılmış sanırım ya da araba izinleri açılmış. Burada zaten, e, gördüğünüz üzere doksan limit hız var birinci sunucuda. Arabalar izin verilmiş hepsinde. Bunlarda limit yok vesaire. Bunlar Amerika falan yazıyor. S G P Arcade. Yani genellikle oyuncular simülasyon birde oynadığı için siz de simülasyon birde oynayabilirsiniz veya Promos'ta oynayabilirsiniz. Ben şimdi simülasyon bire giriyorum. İki kere tıkladım. Devamını okuyun dedim. Hayır. Şunu en aşağı kapatalım şuradan. Sonrasında normal oyunu nasıl oynuyorsanız o şekilde devam ediyoruz. Buranın yüklenmesini bekleyelim. Evet, oyunun değişiklik tespit edildi. Tamam diyelim. Sonrasında örneğin şuradan kalayı seçelim. Onayla diyelim. Ee, bunu devam et. Bunları bir oyunun ana ekranında güncellemişler. Complete diyelim. Sonrasında sür diyelim. Şu anda sunucuya gördüğünüz üzere şu altta yazdığı üzere Connecting to Simulation bir Server diyor. Ee, sunucuya şu anda bağlandı. Gördüğünüz üzere bu arada bende de, e, araç arızalı. Şöyle, e, hemen, e, F yedi Enter yapalım.
Servise götür. Evet diyelim. Galiba servisteydik ama ya. Şöyle Enter'a basalım. Aracımızı da yapılandıralım şöyle. Hepsini tamir et. Onayla. Evet. Gördüğünüz üzere çok fazla oyuncu var. Ve araba alabiliyorsunuz oyunda. Ee, şöyle yapalım. Şu an bir çıkalım. Allah çarptık. Ya burada hep sıkıntı oluyor ya girişlerde maalesef arkadaşlar. Şöyle. Allah. Bu arabanın kalkışı çok kötü ya. Şöyle şunu geçelim. Gördüğünüz üzere bu sunucuda arkadaşlar araba da alabiliyorsunuz. Tırların yanında arabalar hızlı gidiyor arkadaşlar. altmış kilometre saat şu anda e, hız sınırlayıcı koymuş ama sanırım hatırladığım kadarıyla ya o ayarın açık olması lazım aslında da. E, yani kapalı olması lazım aslında. Hız sınırlayıcı ayarı var. Oynanışta mıydı? Aynen burada olması lazım. Bakalım. Hız sınırlayıcısı. Heh. Bunu buradan kapattığımızda hızımız sınırlanmıyor. Araç kaça kadar gidi-, kaça kadar gidiyorsa, e, oraya kadar çıkabiliyor. Bunu bir deneyelim istiyorsanız. Yollar kapalı ya. Şöyle bas bakayım şurada usta. Bakın normalde altmış hız sınırı vardı. Fakat hız sınırını geçebiliyoruz. Şu an araba hızlanmıyor. Galiba otomatik hız sınırını aktifleştiriyor arkadaşlar. Diğer hız sınırı olmayan sunucularda, e, hız sınırı olmadan, e, oynayabilirsiniz. Simülasyon birde çok fazla kişi olduğu için bu tip önlemler almaları çok normal arkadaşlar. Çünkü, e, taba bastığımızda da yakınımızdaki kişileri görebiliyoruz. Çok fazla kişi var. Tabii çok fazla kişi olması da güzel bir şey. Çünkü sıkılmazsınız yani, e, oyunda sarıyor. E, bu şekilde Truckers M P'yi de indirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsine geri dönüş sağlıyorum. Ee, eğer videoda hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.